Kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün sizinle birlikte 4 kişilik oyun oynuyoruz arkadaşlar.
Üçümüz birlikte tabii ki.
Evet.
Üçümüz birlikte. Şimdi çarkımızı çevirelim.
Üçümüz birlikte.
Payı da acaba nerede?
Ne gelmiş? 15 liracık gelmiş.
15 mi ya?
Şampiyonlar 3 kişi.
Evet.
Evet. 9.
9. Rastgele diyelim bence artık ne gelirse.
Rastgele.
Şans, kader.
Evet.
Arkadaşlar bu arada hepinize teşekkür ediyoruz. 22 aboneye ulaşmışız. Bizim sevindiğimiz şeyler Max. Arkadaşlar bu arada ben beyaz rengim. Muhammed Emin böyle turuncumsu bir renk. Turuncu renkliyim.
Ben renki.
Musab sen de renklisin. Bir de Musab'ın kafasında tavuk yok.
Horoz.
Horoz ne alaka? Allah'ım yarabbim, tavuk tavuk.
Yok ya, bu horoz.
Musab. He he. <laughs> Ya Allah'ım yarabbim.
Arkadaşlar tavuk mu olduğunu yoksa horoz mu olduğunu yorumlara yazın.
Tavuk şap. He. Musab Allah'ını seversen bir git ya.
Nasıl ne?
Horoz diyor ya, tavuk o.
Bak burasında bu var.
İyi misin? Arkadaşlar siz bizim saçma sapan tartışmalarımıza bakmayın. Biz her zaman böyle saçma sapan şeyler <laughs> yüzünden tartışıyoruz.
5, 4, 3, 2, 1, ateş. Ve kazandım. Soru işareti yazan benim bu arada.
Evet, Mustafa kazandı. Ben 2 puan almışım. Demek ki 3. olmuşum. Herhalde.
Sen üçüncü mü olmuşsun, ikinci mi olmuşsun?
Ya Musab. Ha doğru. İkinci olmuşsun.
İşte senin.
İşte bu benim en iyi oyunum. Ya.
Anne. İşte bu Afya'nın en kötü oyunu. O sırada oynayan ben.
Ben burada sıkıştım bu arada. Anne.
Şimdi bir de Afya'mı yok edin.
Allah. <gasps> Gittim.
Ay yavrum. Evet, Matem'le sarı yarışıyor arkadaşlar.
Markına sarılı kaldı, sarılı. Sarılı.
O sarı.
Elime 2 puan aldım.
3 puan aldım.
3. Muhammed sana 2 puan. Sarı da 3 puan.
Musab sen yüzüne domates yedin demin.
Hepimiz eşitiz. Hepimiz eşitiz arkadaşlar.
Ne geldi bu arada? En sevdiğim oyun.
Ay şimdi.
Aa gitti ilkten.
Biraz
Haha, benimkini kaçırıyorsunuz. <gasps> Bana iki top gelse deseler ki Musab'ın topunu mu tutacaksın yoksa Mehmet Emin'in topunu mu? Ben tabii ki hayır, tabii ki Musab senin topunu tutarım sen kazanma diye.
tabii ki de Muhammed.
<laughs>
Hayır, bunda tutmak önemli.
Evet, tutmak önemli, iyi misin? Ben kazandım.
Evet, tutmak önemli.
Şu tipim gerçekten arkadaşlar.
Ya bir de mimi tipim.
Şu tipim çok korkunç.
Bak bir de mimi tipim var.
Madem
Beyaz rengim biliyorsunuz. Musab rengarenk. Aa Musab sen rengarenk olmuşsun. Çok komik olmuşsun.
Oh.
Aa gitti.
Aa, düştüm.
Ah, sayı kazan. Hepimiz en sonlarda.
<laughs> Ama Erdem sen ağlıyor musun? Ben 7 puan aldım.
Nasıl
Bakın bomba atmıyoruz diye.
Bomba atmayalım. Çok iyi anlaşıyoruz arkadaşlar biz. Birbirimize hiçbir zaman bomba atmayız.
Lan, o sayının ben.
İyi yaşa.
İşte ben bu oyun saydım bu ikinci. Sen hak ettin bunu. Bari sonuncu olmuyor ya. Gel buraya.
<laughs> Onu vurdum et.
Hadi siz kazanın hadi.
Ha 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 diye arkamdan gülüyor.
Eksi olduk.
Ben kazandım.
Bir de 25 eksi 25 biz eksi olmuş sonuncu olduk.
<laughs>
Çabayan savaşa. O sonuncu olamam.
10 puan oldum. 10 puan. Musab düşmanı. Oyun bizi birbirimize düşünüyor farkındaysan.
Ama ben seni sevmiyorum.
Evet, bu en sevdiğim oyunlardan bir tanesi. Yanımdaki sarılı ne yapıyor artık bilmiyorum ama. Neyse şu anda 120 oldum. Çok iyi oynuyorum bence.
Hadi.
Benim oynayışım her zaman çok iyidir. Çünkü ben oyunu çok iyi oynarım. Arkadaşlar şimdi ortaya, burada ortaya atarsanız bir tık fazla para kazanıyorsunuz. En arkaya atarsanız daha fazla para kazanıyorsunuz.
En öne atarsanız 10 arıyorsunuz, 10 puan arıyorsunuz.
Az para kazanıyorsunuz. En arkada 15 puan galiba.
Ortaya atarsanız 20 puan arıyorsunuz.
He.
En arkada
30 puan
gel.
galiba. Ben hep 20 puan alıyorum. 30 puan da alıyorum.
Nasıl kazandın?
Ben kazandım.
Kaçtın sen?
Hiçbir hak hatırlamıyorum. Hiçbir fikrim yok. Hiçbir fikrim yok.
Aramızda 3 fark var. Her türlü geçebilirim. Bir kere sene boş geçtiysem ondan sonra ikinci yapsam ben de birinci olsam ben de.
Ay en sevdiğim. Arkadaşlar hatırlıyor musunuz? Ben bir kere bazı videolarımda gaddar <laughs> diyordum. Bazı eski videolarımız gerçekten çok kötü. O kadar berbat çekmişiz. Aa bomba.
Siz orada yaşıyorsunuz, ben buradan çıkanları topluyorum.
Ya bu kadar şanssız olamam. Bomba önümde çıktı. Frenim yok benim. <laughs> 1085 oldu falan şuna gel.
Nasıl olur?
1540.
1260 olmuşsun. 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 <laughs>
İki oyun daha gelirsin.
15 puana yükseldim ama yine de herkesten öndeyim.
O iki oyun falan kadar.
Ne istiyorsunuz? Bir peynir. Bir domates getirdim. Evet, hadi marul iste marul bak. Marul aldım. Yok, marul da istemedi. Gitti bana en... Aa, çok... Hayır, çok zaman kaybettim.
Kedi ya.
Çok zaman kaybettim. Mustafa öne geçti. İnanılmaz zaman kaybettim. Marul ister. Marul iste ne olur bak. Aha istedi. Bir daha marul ister. Marul ister marul. Evet istedi.
Zaman kaybettim biraz.
Yok bu sefer kesin peynir ister. Aa, marul istedi. Ama beni gittirmeyin. Bana kıyamıyor. Habire marul istiyor. Kim bana yardım etti? Birisi bana yardım etti. Galiba Mert'in bana yardım etti. Ben kazandım.
Altıma.
Evet canım.
Bak şunu şuraya koysam almıştım.
Oh.
Ne? Onu hiç oyamadım yani.
Ben şu anda şu korkunç şeklimle.
Ya bir de bana bakın. Ama merhaba.
Bir dakika ama tamam. Kaldı böyle bak. Ay birbirimize vurmayalım.
Tam bayana, yenki bayana kim aldıysa ona hücum.
<laughs>
What? Kim vurdu bana kırmızıyı?
Dibimde çıktı.
Mehmet. Vurmayayım dedik. Sen ben şu anda normal şartlarda bir kere vurabilirim.
Kim aldı?
Ben. Ama bir kere yani.
Bana vurma bak.
Tutun onu.
Bana vurma. Bana vurma.
Ay yanlış yere vurdum.
Aman sen bana vurmuştun.
<laughs>
Ucunu çıkarttım.
Kim o? Kim o? Kim o? Musab. Ablam vur şu Musab'a. Bak kaçıyor kaçıyor şey. Horoz gibi de kaçtı.
Sen vuramazsınız.
Vurmuyor zaten.
Şimdi vurabilirsin.
Hı, dibimde çıktı.
Buyurun.
O olamadım.
Ne yapıyorsun?
Musab saçı sana bir şey yapmıyor. Vurabilir tamam mı?
Vuruyor bana.
Tamam vurabilir.
Boş boşuna.
Oh canıma değmesin. Bana ne bana bana ne.
Sen bilirsin.
Ya boş boşuna vurabilir Musab. Görüyor musunuz arkadaşlar? Önümüze birbirimize düşürüyor.
15, 13, 4, 10. Kazandım.
Aramızda cahiller var.
Hemen açacağım. Hemen. 8, 9.
Gel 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 canım benim, gel buraya gel.
Yendim.
Ya pizzalık çıktı.
Yendim. Yendim. Yendim.
<laughs> Evet ne yapalım?
Yendim. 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 Size oyun bırakmayacağım.
Ay içim çalmıyor. Yes.
Evet ya hiç sevmem ama kazanırım. Çünkü hepsi yanımda çıktı. Bak yine domates isteyeceği için. Ben bunu kıramıyorum ki. Aa, kırdı ama o beni kırdı.
Bana gitti uzaktan istedi. Ya bak bak sevmiyorum ya. Bak işte uzaktan isteme bana abi.
Nerede uzakta?
Bunlar önde oluyor.
Olamaz, çok kötü bir hata yaptım.
Ne yaptın sen? Hata mı yaptın? Hata yapmışsın sen.
Oo, hepsi burada.
Yok kardeşim,
<laughs> Ya kardeşim ay ya.
Çok mutluyum.
Mutlu değilim ben. Zaten peynir işte.
Habire domates istiyor. O yüzden ben de habire önceden domates alıyorum derken bu sefer tavuk istedi ve marul istedi.
Tavuk ne?
Ama bak yine domates istedi. Ben kazandım, 7 olmuşum. 5, 3. Aa Musab sen 3 müsün?
Hep uzaktan istedi ya. Neyse 2 puan aldım. Sen tek de içerim.
Ben de genelde uzaktan istiyorum. 10.
2. Oyunun bir taktiği var arkadaşlar. Oyun bittiğinde size söyleyeceğim. Ve o taktiği biraz uygulamak zor. Mesela ben uygulayamıyorum şu an. <laughs> Gördüğünüz üzere.
Kim vurdu?
Taktiği birazdan sonra yiyeceğim.
Anne yiyor.
Uçuyorum.
Şaşırmıştım.
Hayır ben öldüm.
Taktik uygulayamadım. Taktik taktik dedim.
Gördünüz ya.
Allah Allah.
Arkadaşlar hiç kimseye değmeden kaçmak yasak.
Çok eğlenceli.
Yeah.
Evet. Ağlıyorum Musab. Ağlama.
Görürsünüz siz şimdi. Oyun daha yeni başladı.
Yeni mi başladı? Günaydın. Sana da o zaman.
Günaydın.
Günaydın sana. Muhammed Hanım. 1 2. Geliyorum gümbür gümbür. Aha.
Biz yemeyiz kardeş.
Sen yemem mi kardeş? <laughs>
Arkadaşlar evet devam ediyoruz. Devam devam.
Devam.
Devam devam.
Muhammed <laughs> Tamam devam, sıkıntı yok. Ya bu pizzayı hiç sevmiyorum.
Aa, hepsi önünde çıktı. Benim işte.
Arkadaşlar ben <laughs> gidiyorum. Ya ne yapıyorsun? Arkadaşlar bir speed durdurduk. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz hızlandıralım diye.
Hop, yakalım tavuklarımızı. Yakalım tavuklarımızı.
Arkadaşlar bir titmeyi bir duyun.
Yakalım tavuklarımızı. <laughs>
Hadi.
Hadi ya, çok ciddisin Musab ya. Ciddilik seviyesi %100. Ciddilik. Seni alayım Musab, sana koyayım. <laughs> Musab neredesin? Gel. <laughs> Vallahi bir de tavuk taşıyor. Gel buraya gel. Gel gel gel. Koydurma. Koydurma ona.
Ne yaptın?
Koydurma. Koydurma. Madem koydurma. Madem koydurma.
Ne varmış bende?
15 oldu. Koydurma onu. Onu koydurma. Gı.
Diske gibi.
Bir diske bin ya. Hadi gel diske girek hadi. Gel hop. Hadi bir daha. Hop hop. Bak hop hop. Hadi hadi.
Aha da bittiniz.
Kazandım. Pan tablosu. Aa, arkadaşlar Musab kazandı. Arkadaşlar bir günlük bir kadar da kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.